Çabanın kaderi değiştirebileceğini düşünüyorum. Bazen ne kadar çabalasak da değiştiremiyoruz. Yazılı olanı yaşıyoruz gibi geliyor.
Neyi değiştiremedin mesela?
Tatsız olaylar yaşadım. İstemediğim olaylar yaşadım. İstemediğim şeyler yaptım. İstemeye istemeye yaptım bunu farkında olmadan. Çok büyük zararlar verdim. Ve bunu değiştiremedim. Ne kadar çabalarsam çabalayayım bunu değiştiremedim. Elimden bir şey gelmedi yani. Çabalamamın hiçbir şey değiştirmediğini gördükten sonra çaba kaderi değiştirir düşüncemden arınmış oluyorum böylelikle de. Yani artık pek öyle düşünemiyorum. Öyle düşünmek istiyorum ama düşünemiyorum.
Olmayınca olmuyor bazen.
Ne kadar istesek, ne kadar uğraşsak da.
Olur öyle.
Maalesef oluyor, elimizden hiçbir şey de gelmiyor.
Kul kurar, kader gülermiş. Bazı hikayelerin sonu mutsuz bitermiş.